Demek babanızı ısırırsınız ve babanıza saldırırsınız ha. Sizi yaramaz pitbulllar. Ve ayı, sen de benim çıkmama engel oldun. Bugün burada hepinizin fişini çekeceğim. Beyaz Pitbull Jack'e pusu kurmak ne demekmiş öğreneceksiniz. Ama baba, biz sana pusu kurmadık. Biz senin gerçek beyaz Pitbull Jack olduğuna inanamadık. Çünkü şüpheli davranıyorsun. Evet baba, hepsi Terminator'un fikriydi. Senin gerçek olmadığını düşünüyordu. Benim gerçek olmadığımı mı düşünüyordu? Kaos. Ben gayet gerçek değil miyim oğlum ha? Isırıklarımdan tanırsın. Evet baba. Sen gerçeksin galiba. Bunu dayak yedikten sonra anlamanız garip oldu. Lakin ne derler bilirsiniz. Geç olsun güç olmasın. Şimdi ölmeye hazır mısınız? Yapmayın Beyaz Pitbull Jack amca. Yapmayın. Terminator ve Kaos bir hata yapmış olabilir. Lakin babaların görevi çocuklarını affetmektir. Onları cezalandırmak değil. Allah Allah. Ayının biri gelmiş bana babalık dersi veriyor. Sen dur ayı, seni sonra döveceğim. Bana bakın yaramazlar. Sizi öldürmemem için mantıklı bir sebep verin. Çünkü yavrunuz ikna edici değil. Başka bir sebep verin. Sevimliyiz. Hiç de değilsiniz. Bana saldırırken dünyanın en çirkin yaratıklarıydınız. Son fırsat. Bana bir sebep verin. Sizi öldürmemem için bir sebep. Çünkü benim bir ailem var baba. Bana dokunma. Benim çocuklarım var. Benim bir eşim var. Lady. Lady mi? Sen Lady mi dedin? Lady. Peki nerede o ha? Madem bir ailem var. Nerede? Demek ki sen aileni hiç sevmemişsin. Ya da o seni. Yoksa bugün burada olurlardı değil mi? Bak, ayının da kimsesi yok. Ayının bir ailesi ol. Aman Allah'ım. Lady. Ah, biz geldik. Beyaz Pitbull Jack. Ha, babamla amcamı sıkıştıran kim? Ha, oha. O ayı. Hii, yavru Terminator. Ayı. Hani ya. Beyaz. Ayı lan. Gerçek ayı. Evet oğlum. Gerçekten ayı. İnanamıyorum ya. Babamlar ayılara bulaşmışlar. Yavru Terminator ne kadar havalı değil mi? Bana yavru deme lan. Ben yavru değilim. Yetişkinim. Hiç de bile akıllım. Sen daha çocuksun. Benden küçüksün. Ben senin abinim. Hiç de bile. Ben senden büyüğüm. Sen benim küçüğümsün. O aman Allah'ım. Etraf bir anda pitbull doldu. Lady.
Siyah Pitbull Tyson. Neler oluyor?
Olan şey şu Jake. Sen yine bakım evinden kaçmışsın. Tyson'ın bakım evinden. <gasps> Terminator. Hayatım. İyi misin? Lady. Lady hayatım. Aniyam gelmiş pembe burunlu.
İyi değilim Lady. Beni dövdü.
Merak etme. Seni kurtaracağız. Tyson'ı getirdim bak. Abini.
Tyson abi. Yardım et. Beyaz Pitbull Jack bizi dövdü. Merak etmeyin. Kurtaracağım sizi. Baba, söz vermiştin. Kafesinden çıkmayacaktın. Oğlum, aslında çıkmayacaktım lakin Rottweiler çetesinin konuşmalarını duydum. Oğullarıma zarar vermeye gideceklerini anladım. Ve koştum yardımlarına. Ama sen daha tam iyileşmedin baba. Aklın hala yerinde değil. Gidip geliyor.
Ha, aklımı gidip geliyor.
Aniyam. Babamızın akli dengesi yerinde değil mi?
Demek ki o yüzden hatırlamadı burayı. Abiciğim.
Tyson abi, babamıza ne oldu? Her şeyi anlatacağım Terminator. Lakin önce buradan çıkmamız lazım. Gidelim buradan. Burayı insanlar yine dövüş mekanı olarak kullanıyorlar. Bizi burada görmesinler, kafesleyip köpek dövüşlerinde kullanırlar. Zaten yavrular da durmadı evde. Ben size demedim mi ha? Tyson amcanızı niye dinlemiyorsunuz siz? Gelmeyeceksiniz demedim mi?
Ya olur mu Tyson amca? Biz babamızı korumak isteriz. Kaos amcamızı korumak isteriz yani. Ben dövüşürüm.
O dövüşürse haydi haydi ben de dövüşürüm.
Tyson amca, ben daha güçlüyüm biliyorsun. Hiç de bile ufaklık. Senin daha boyun küçük, sen yetmezsin böyle şeylere. Ben döverim amca.
Bana bak lan, ben senden daha büyüğüm tamam mı? Asıl sensin küçük. Ha? Kesin tartışmayı. Uslu durun, bir köşenizde bekleyin beni. Sizi cezalandıracak sonra Tyson amcanız. Baba, gördüğün gibi çıktın, beni dinlemedin ve kendi oğullarını dövdün. Mutlu musun? Kusura bakma oğlum, dinlemeliydim. Lakin onlar saldırdı ilk. Vallahi. Ben dedim ben sizin babanızım. Lakin beni buraya getirdiler. Saçma sapan sorular sordular. Burası benim eğitim aldığım yer değil miydi? Hayır baba, değildi. Burası senin dövüştüğün yerdi. Sen burada bir zamanlar arenanın fatihiydin. Sen buranın şampiyonuydun. Ben mi? Elbette ki sen. Sen buradaki en iyi dövüşçüydün. Neyse hemen buradan gitmemiz lazım. Burada bir dövüş düzenlenecek. Ayı mı lan o? Neden herkes şaşırıyor anlamıyorum. Ben normal bir ayıyım Terminator. Sence niye şaşırıyorlar?
Lan çünkü sen vahşi bir hayvansın Markus. Ve yırtıcı değilsin. Seni böyle sevimli görünce şaşırıyorlar.
Ben yırtıcı değilim ki. Kuş değilim ben. Aman Allah'ım, bir ayı. Baba ne oluyor burada? Onu ben de anlamadım oğlum. Lakin fazla durmayalım burada. Madem insanlar gelecek ben artık dövüşemem. Yaşlıyım.
Aniyam, duydun mu? Oğlum, dedemiz bir zamanlar arenanın fatihiymiş lan. Aniyam, Benim niye bu kadar güçlü olduğum anlaşıldı beyaz.
Senin güçlü olduğun mu? Oğlum sen güçsüzsün. Hem o beyaz pitbull. Ben de beyaz pitbull'um. Ben ona çekmişim. Sen babama çekmişsin. Bak babam dayak yemiş. İşte bile. Ben de dedeme çektim, tamam mı? Ben de dövüşçüyüm. Alakası bile yok akıllım. Ben senden daha çok dövüşçüyüm. Ben babama çekmemişim. Dedeme çekmişim. Bir kere benim babam da dövüşçü. Dedeme çekmemiş olsam bile babam da dövüşçü. Aha. Bak dövüşçü. Dedem ikisini de dövmüş. Kaos amcamı da babamı da. Yani dedem en güçlüleri. İşte bile. Babam en güçlüleri. Babam tamam mı? Ne diyor lan bu beyaz inik? Babam en güçlüleri değil mi oğlum? He? En güçlüleri babam değil mi? Yoksa değil mi? Aniyam. Babam dayak yiyen bir ezik mi lan yoksa? Ah! Ne diyorsun lan sen inik? Oraya gelirsem kafanı ısırırım ha. Oğlum ayağımız takıldı düştük. Yoksa döverdik yani. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Pitbull Marcus ne yapıyor? <laughs> Marcus kalmış orada. Pitbull ailesi bugün arkadaşlar babalarını, yani bizim yavru Pitbull, yavru Pitbull deyince diğer oluyor. Yok, bizim büyük Terminatörü. Benim ağız alışkanlığım, bizim Pitbull'a hala ben yavru diyorum. Terminatörü kurtarmak için ailesi seferber oldu ve gördüğünüz gibi beyaz Pitbull Jack'in elinden aldılar. Beyaz Pitbull Jack maalesef ki akli dengesini yitiriyormuş ve o yüzden oğullarına birden saldırdı ve sinirlendi. Gördüğünüz gibi hikayesini Tyson'dan öğreneceğiz. Bakalım beyaz Pitbull Jack'in başına neler gelmiş, neden bizimkileri dövmüş. Hadi başlayalım. Gerçi bitti lan video. Ben niye yarısında giriyorsam. <clears throat> Neyse olur öyle. Gelin bakalım, gelin böyle. Gel baba. Takip edin çocuklar. Lanet olsun. Az kalsın yakalanıyorduk, gördünüz mü? İnsanlar köpekleri dövüştürmeye getirdiler. Yemin ediyorum var ya beyaz Pitbull Jack, başımızı belaya sokuyorsun ha. Neyse ki evi temizledim, görüyor musun Terminator? Artık burası dünyanın en güvenli evlerinden birisi. Gördüğün gibi her şey korunaklı. Sen ilk geldiğinde burada bir dayak yemiştin. Hatırlıyorsun değil mi buradaki dağınıklığı? Artık kapılar falan açık bak, görüyor musun? Burayı artık aktif olarak kullanıyoruz. İşte babamın kafesi de burada. Kendisi normalde burada tedavi görüyordu. Doktor bir pitbull kendisini tedavi ediyor. Lakin o yaramazlık yaptı ve kaçtı. Yani anlayacağınız yapmaması gereken bir şey yaptı. Aniyam.
Hii. Babam burada mı kalıyor abi?
Evet, maalesef ki. Baba, gir kafesine. Şimdi girmesem oğlum. Torunlarım falan da burada. Onlarla daha yeni tanıştım.
En azından onlar beni böyle görmesinler.
Aniyam bak. Dedemiz deliymiş görüyor musun? Yine babamız en iyisi oldu. Babamız akıllı. Aniyam sen dedeme benziyorsun. Sen de delisin. Hiç de bile akıllım. Onu kafese kapatıyorlar çünkü. En güçlüsü o, tamam mı? Kafesten kaçınca işte babamı da dövüyor, amcamı da. O yüzden kapatıyorlar, tamam mı? Dedemiz deli falan değil.
İşte bile dedemiz bir deli. Çocuklar! Şşt! Ne konuşuyorsunuz siz burada? Dedeniz hakkında ayıp ayıp şeyler konuşmayın. Susun bakayım. Isırırım ikinizi de. Ya abi şimdilik gerek yok ya. Terminator ve ben gidene kadar bir de çocuklar en azından kapatma.
Hani ya? Gariban babacığım. Evet abi, kapatma şimdilik. Lütfen biz gidene kadar.
Ah pekala. Madem öyle istiyorsunuz. Bir aile bir araya gelmesi olsun o zaman. Baba seni tanıştırayım. Lady'yi biliyorsun zaten. Lady bizim ailemizin bir ferdi artık. Terminator'un eşi. Arkadaki küçüklük yavru Terminator. Zaten babasına benziyor. Onun arkasındaki küçük beyazlık da diğer torunumuz yavru beyaz. Yani senin küçük torunların. Aman Allah'ım. Terminator. Oğlum. Sen bir aile olmuşsun. Ufaklıklar. Sizler de kocaman delikanlılar olmuşsunuz.
En çok ben olmuşum değil mi dede? En çok ben benziyorum ya sana. En büyük benim. İyi işte bile dedi. En iyisi benim değil mi?
İkiniz de aslan gibi delikanlılarsınız. İkiniz de pırıl pırılsınız. Aranızda ayrım yapamam. Lady. Sen çok güzel bir anne olmuşsun.
Teşekkür ederim Jake. Oğlunla biz çok mutluyuz. İki tane de yavrumuz var.
Sizin adınıza çok sevindim. Kaos, senin yavruların nerede? Onları da göreyim.
Onun yok ki lan baba. Ona kim bakar Allah'ını seversen. Şunun tipe bak. Yamuk yumuk babacığım.
Ne? Sensin yamuk yumuk Terminator. Bak abim burada diye Tyson abim. Sana sesimi yükseltmiyorum ama kafanı ısırırım. Hey, kavga etmeyin yanımda. Öyle deme Terminator. Abin de birisini bulur, ailesini kurar. Ve Tyson. Sen zaten görev adamısın, sana bir şey demiyorum. Ne kadar da güzel olmuşsunuz benim evlatlarım. Babanız sizinle gurur duyuyor. Seni iyi ki o sokakta kurtarmışım Terminator. Bana yaşattığın günler için teşekkürler.
Rica ederim baba. Senin ben gerçek olmadığını düşünmüştüm. Kusura bakma, sana saldırdık. Özür dilerim.
Önemli değil oğlum. Bazen kafam gidiyor geliyor. Bazı şeyleri hatırlamıyorum. Sen de haliyle şüphelenmişsin. Neyse. Çok mutlu bir aile olmuşsunuz. Ben kafesime gireyim. Giriyorum Tyson. Neden acele ettin ki baba? Hemen girmene gerek yoktu. Çocukların gitmesini bekleyebilirdin ya. Önemli değil oğlum. Hepsiyle tanıştım. Artık beni böyle görseler de bir şey değişmez. Zaten dedelerini deli biliyorlar. Kapat gitsin. Önemli değil. Sen bilirsin baba.
Gördüğünüz gibi Terminator. Durum bu yani. Size saldırmasının sebebi tamamen kafasının gidip gelmesi. Bazen sinirleniyor. Kendi kendine atasözü deyimler uyduruyor, saldırıyor yani. Normal. Ani ya.
Koca Çınar Beyaz Pitbull Jack'in kaderi bir kafeste ölmek mi olacaktı abi? Hiç umut yok muymuş? İyileşemez mi?
Bilmiyorum Terminator. Doktoru çok umutlu konuşmuyor. Kendisinin hafızası gidiyor. Yakında yemek yemeyi bile, içmeyi bile unutabilirmiş. Daha sonrasındaysa nefes almayı unutup ölme ihtimali varmış.
Ne? Ani ya. Ne olur ölmesin. Ne olur öyle bir şey olmasın. En iyi doktorlara götürelim abiciğim. Ne olur. Siz de yorumlarınızı eksik etmeyin. Babam Beyaz Pitbull Jack böyle ölmemeli. Bir tedavisi olmalı değil mi? Olmalı diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ulan ne güzel aile buluşması yapmıştık ya. Ne güzel mutluyduk.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru Pitbull ve ailesi tekrardan bir araya geldi. Lakin maalesef ki biraz hüzünlü oldu. Beyaz Pitbull Jack'in gerçek durumunu öğrendik. Gördüğünüz gibi gün geçtikçe kendisi kötüye gidiyormuş. O yüzden de Tyson onu kafese kapatıyormuş. Maalesef ki Beyaz Pitbull'un durumu hiç de iyi değil. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ya evet aslında abim yani. Ayıptır söylemesi. Ben abimle övünmeyi sevmem ama kendisi fena halde kaslıdır Jason. Daha önce Hulkbuster'la dövüştün mü?
Hayır.
Sigortan var mı?
SSK mı?
Vallahi fark etmez. Bağkur da olur. Bağkur'un yoksa abim seninle güzel bir bağ kuracaktır.
Nasıl bir bağ? Hulk, özür dilesem?
Üzgünüm. Son pişmanlık, salatalık.
O zaman dalmaktan başka çarem yok. Gel bakalım Hulkbuster.
Gel bakalım seni gidi sersem.
Buyur. Beni dövüyordun. Bir de abimi döv. <laughs> Oha! Bazuka çıkarttı. <laughs> Abim elinde tuttu bazukayı. <laughs> Abi şuna bak. Yok artık. Jason senden kaçıyor abi. Oha.